Sporgco anı biriktir.
Tebrik ediyoruz. Maçı son saniyelerde uzatmalar sonucunda kazandınız. Maç hakkındaki görüşünüzü alabilir miyiz?
Evet, öncelikle çok keyifli bir maç oldu. Çok zevkli bir maç oldu. Çok çekişmeli bir maç oldu. Sürekli gitti geldi. Genel olarak galiptik ama uzatmaya gitti. Herhalde turnuvada nadir olan bir şey. Ve o da bize nasip oldu. Artık son baskette, uzatma, şey, uzatmalarda son baskette sayıyı aldık, şeyi aldık, maçı aldık.
Peki şampiyonluk hakkında görüşünüzü alabilir miyiz?
Bakalım, biz keyif almaya geldik. Öncelikle biz zaten bir veteran takımıyız. O yüzden keyifli bir şekilde burada basketbol oynamaya çalışıyoruz. Doğru basketbol oynamaya çalışıyoruz. O konuda şu anda bir şey söylemek için erken ama elimizden geleni yapıyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Tebrikler tekrar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İDENOVA Gayrimenkul sundu. Sporgco anı biriktir.